Merhaba sevgili saç severler. Bu haftaki konumuz saçlar ve saçların üzerindeki enerjilerinden bahsediyoruz. Bahsediyoruz diyorum çünkü ikinci çoğul şahıs kullanıyorum. Çünkü bu hafta saçlarımızla ilgili vereceğimiz örnekleri Damla'nın saçları üzerinden vereceğiz.
Da da da. Merhaba, ben Damla Perçiner. Kendimi kısaca anlatmak gerekirse dünyalı vatandaşım.
Possède-moi autant que tu veux. Les draps sont qu'une excuse. À ma cambrure.
Sence kadınlar neden saç rengini değiştirir?
Aslında kadınlar sadece bir sebepten dolayı saç rengini değiştirmezler. Ya da saçlarla ilgili aslında bizim ilgilendiğimiz sadece bir tek rengi değildir. Dokusudur, hacmidir, şeklidir.
Sen erkekçe bakıyorsun bence.
Aa, evet.
Evet. Yani kadınlar moda ne?
Günün trendleri nedir?
Mesela.
Onunla ilgileniyor olabilirler.
Evet.
E, aslında şöyle şeyler de olabilir.
Sonbahar geldi. Ona göre saç rengi değiştir.
Hani mesleğine göre giyim şekli e, ya da gideceği mekana göre yaptığı saç şekli ya da renklerle ilgili şeylerse aslında değişikliklerdir.
Veya renk.
Değişiklikler aslında e, şöyle olabilir.
Hı.
Kendini daha iyi hissetmek, yeni bir şeyler yapmak. Belki bazen psikolojik ve neden yeni bir şeyler yapıyor?
Neden yeni bir şey yapmak?
Bazen psikolojileri bozulabilir, mutsuz olabilirler. Kadınlar değişiklik yapmaya genellikle o zaman tercih ederler. Neden yapabilirlerine girmiyorum artık ama neler yapabilirlerim ve bunların yüzümüze karşı etkileri ne olabilir söyleyebilirim.
Ben sana söyleyeyim. Ya kimse umurunda değil yüzüne karşı ne oldu. Bak sana söyleyeyim.
Yüzüne olan etkisiyle pek ilgilenmiyor mu diyorsun aslında?
Dost ilgilenmiyorsa sen niye ilgileniyorsun?
Ya aslında şöyle, ben mesela ilgileniyorum tabii.
Mesela image maker'sın sen.
Yap, ben bir imaj mı?
Ben ama sarışın olmak istiyorum dedim. Sen geçen hafta.
Evet.
Sen dedin ki sana sarışın olmaz dedim. Hayır, ben sarışın olmak istiyorum. Benim ruhum öyle istiyor.
Bravo, çok güzel. Aslında ben bu geldiğimiz noktada çok şey yapıyorsak, sarışın olmakla ilgili ben eğer çok kararlıysak, sarışın da olmak istiyorsam ben ona hayır demek istemiyorum ve yapıyorum her zaman.
Yapıyorsun. Ben hangi Paris kuaföre gittiysem onlar da öyle karşıladı beni. Yani sarışın olmak istiyorsam yapacak bir şey yok.
Sarışınlık tabii yaparım.
Yani kadınlar ne istediğini biliyor. Ona göre davranıyor ve gidiyorlar.
E şöyle yapıyoruz. Fakat mesela sarışın olurken de aslında bu bizim kendi güzelliklerimizi ön plana çıkartıp ya da arka plana alan bazı küçük detayları var. Tabii ki biz bunları e, saçları yaparken ben tabii ki biliyorsun ki ben çalışırken öncesinde konsültasyonlar yapıyorum ve anlatıyorum. E, bunlardan biraz aslında bahsetmek istiyorum. Şimdi senin yüz hatların çok oran ve orantılı. Yani altın oranlı bir yüzün var. Çok da güzelsin.
Yani herkes de anlamıyor bunu.
Ve dolayısıyla ama yüz yaptığımız renkler yüz hatlarımızı belki e, ön plana çıkartabilir, belki arka plana alabilir.
gibi böyle çok etkileri vardır. Renklerin, renklerin çok böyle bir etkileri vardır.
Ve burada saç... Ben şimdi ilk defa içeri girdim. Kıyafetliyim. Ve nasıl hatırlarsın? Ne yapmak istersin? Nasıl karşılarsın?
E, aslında böyle vücut diline de biraz bakıyorum. Ben böyle bir ilk defa gelen birisi olduğu zaman tabii bir takım benim de tekniklerim var. Yani yani onun giyindiği kıyafetten, saçlarının şeklinden, yürümesinden, beklentisinden. Yani bazı insanlar varsa onun ilk geldiği zaman arabasının kontağını kapatmıyor. Bazı insanlar geldiği zaman evet çok şeyler, yani çok farklı farklı karakterler var. Biz önce böyle geldiği zaman böyle biraz insanları analiz ediyorum. Görüp.
Nasıl bir analiz yapıyorsun?
Ya toplam işte görünüm, yani kıyafetlerin şekilleriyle aslında bir analiz yapıyorum. Ne kadar güçlü kıyafetler giydiğiyle alakalı.
Kıyafet.
Mesela çok business bir kıyafet mi giymiş yoksa e, yoksa böyle biraz daha
Çok yönlendirme değil mi ama?
çok yönlendirme olmuyor. Aslında sadece öyle değil ama başka teknikler yani de kullanıyorum.
Ayrım gibi geliyor bana.
Mesela hani konuştukça işte e, tabii biraz konsültasyon yapmam.
Konuşman gerekiyor. Samimiyet gerekiyor.
Evet, insanları tanımam gerekiyor. Konuşup insanları tanıyıp e, beklentilerini sorup, sevdiği sevmediği şeyleri sorup öğrenmem gerekiyor. Ondan sonra böyle e, direkt olarak bir şey tavsiye etmiyorum. Yani buna şöyle diyebilirsiniz. Ben yani toplam bir bardak su herkesin kafasının içinde var. O bir bardak suyun içinde e, o kadının bir bardak suyunda korkuları, beğendikleri, sevdiği, sevmediği şeyler, e, nefret ettiği şeyler, çok beğendiği şeyler, bazı böyle tecrübeleri. Ama kuaförün de kafasında bir bardak su var. Onun içinde de böyle güncel şeyler, moda saçlar, işte yeni teknolojiler filan var.
Ve kadının çok iyi anlaması gerekiyor değil mi?
E tabii böyle çok iyi anlaması lazım. İki, iki kişinin de kafasında bir bardak su var aslında. Bu aslında iki dolu bardağı birbirine dökmek, bunu karıştırmak ve yok etmek oluyor. Peki o zaman senin sormak istediğin acaba bir şeyler olabilirse.
Ya ben kendimi merak ediyorum. Mesela benim saç şeklim, rengim nasıl geliyor sana?
Ya aslında
Ben aslında daha sarışın istiyorum kendime. Hani böyle daha enerji verecekmiş gibi.
okey. Ben sana bir ömür boyu kullanabileceğim bir bilgi söyleyeyim mi?
Evet.
Yani benim anlatacağım şey sadece bugünlük yapacağın saçını yapacağın sarışınlıkla ilgili olmayacak ama bu anlatacağım şeyi bir ömür boyu kullanacaksın. Böyle bir şey söylememi ister misin? Bravo. Ee, şöyle, ben demiştim ya böyle Paris Kuaför işte elli yıllık filan, elli yıllık filan bir marka, işte bizim ailemiz yüz yıldır bu işi yapıyor. Ben bunu söylerken aslında şunu söylemeye çalışıyorum. Paris Kuaför müşterilerine her on yıl için bir level daha hep sarışınlık yapar. Niye bunu yaparız?
Çünkü aslında koyu renkler halk arasında çok yanlış bilinir ama tam farklıdır, tam tersidir. Koyu renkler yüz hatlarımızı ve yüzümüzün e, tüm detaylarını ön plana çıkartır. Mesela e, Damla gerçekten yüzü altın oranlı ve çok güzel bir kadın. E, yüz hatlarının ön plana çıkmasını istiyorsa o zaman saçlarını aslında koyu kullanması gerekir. E, aslında birçok kadın yüz hatlarının bazı bölümlerinden rahatsızdır ve biz onları mesela çok göstermemeye çalışırız. Yani çünkü zaman içinde çok genç kızken bir problem olmaz ama olgunlaştıkça bazı yorgunluklar çıkar, kırışıklıklar çıkar, bir takım şeyler çıkar ve biz buradaki o yorgunlukları ön plana çıkartmak, yani saçı koyu yapmak istemeyiz. Dolayısıyla biz zaman içinde hep böyle saçlarımızı bir level daha yavaş yavaş hep böyle biraz daha sarışınlığa doğru götürürüz. Yani ben tabii beyazlar çıkar tabii ki, bir de böyle bir şeyler var.
Beyazlamış saçım.
E, dolayısıyla siz mesela o aşamada olmayabilirsiniz Damla ama normalde mesela biz hep böyle müşterilerimizi hep böyle yavaş yavaş hep böyle level level biraz daha sarışınlık yapmayı istiyoruz.
Analiz aşamasında ne yapıyorsun Hakan? Çok merak ediyorum.
Aslında böyle bir takım testler var.
Ne gibi?
Renk testleri, şekil testleri, duruş testleri, kıyafetlerindeki şekillerle ilgili testler.
Evet. Hmm.
Yani kullandığın renkler, mesela rujunun rengi, makyajının rengi, ten rengi pardon.
Ama ben bazen şimdi böyle geliyorum ya.
Tabii.
Aslında içimde yatan böyle pembe yapmak istiyorum saçımı. Ama kimse kabul etmeyecek. Yani ben de iki gün sonra vazgeçeceğim. <laughs>
<laughs> Yani o zaman istemiyoruz mu aslında?
Yok, çok istiyorum. İçimden istiyorum.
Pek kalıcı olmayan formüller de var. Mesela daha da kısa süreli boyalar da var. Belki yani mesela direkt böyle saça direkt ya da mesela şöyle seçenekler var.
Hmm. Kısa süreli. İki günlük, üç günlük falan gibi.
Yani bunu yaparken illa böyle saçını komple değiştirmek değil de belki bir extensionla saçına pembe bir iki ilaveyle pembe bir duygu katabilirsin. Ya da saçın bazı yerlerine hani bir şey yapmak istediğimiz zaman illa saçımızın tamamını o renge çevirmek zorunda değiliz. Belki saçın bazı yerlerini o renkler. Belki ya da mesela
Yaşlı bayanlar da geliyor ya, saçlarım mosmor. Masmavi.
<laughs> mor ya da mavi.
Gıcık kapıyorum.
Bir de <laughs> mavi saçlı.
Yani <laughs> neden? Nasıl bir psikoloji? <laughs> Öyle bir şey yok.
Ya o da bir tarz. Mesela mesela aslında çok, yani herkes mesela çok şanslı değil senin gibi.
Ya ben de hani mesela şuradan pembe yapmak istiyorum ama
Ama mesela bravo. Şöyle birçok insan mesela çok güzellik anlamında bu kadar şanslı olmayabilir. Dolayısıyla saçlarına yaptığı iddialı şeylerle kendilerine biraz daha dikkat çekmek anlamında mesela böyle bir şeyler yapıyor olabilirler.
dikkat çekmek.
Ve biz aslında bunlara mesela şey yapıyoruz. Analiz ederken mesela bunlara bakıyoruz.
Bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Ben Damla Perçiner, Hakan Kutlugün. Çok teşekkür ederiz. Hep bekliyoruz.
Kin beslemeyin, saçınızı besleyin, takip etmeyi unutmayın.